Merhaba
Merhaba arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor Beşiktaş maçının tepki videosunu çekeceğiz sizler için. Evet, hemen başlayalım. Batu, sence sonuç ne olur?
Bence 4-3 veya 4-2 biter. Beşiktaş yener.
Aras.
Bence biz 4 tane atarız.
Helal olsun.
4 tane. Tamer.
Vallahi 3-1 Beşiktaş diyorum.
3-1 Beşiktaş. Peki yorumun ne olur bugün? Cenk Tosun yok.
Cenk Tosun yok, Aboubakar, Redmond.
Redmond oynuyor orada.
Ya her seferinde aynı şeyi söylüyoruz da Gedson'dan artık bir gol
Aboubakar oynuyor ya. Alakası yok.
<laughs>
bekliyorum ya ligde.
Hadi bakalım. Evet Birol.
Trabzon durur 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 gelir de bu maçta patlar Beşiktaş'a.
Şimdiden de o geçiyor ya vicdanım öyle demiyor.
Evet yani bak şimdi.
Vallahi her şey olabilir.
Şimdi gelir acısını buradan çıkartır, anladın mı?
Ama şu bir gerçek, Trabzon Beşiktaş maçları her zaman zevkli oluyor.
Çok zevkli oluyor evet.
Ligin en zevkli maçlarından biri bence Trabzon Beşiktaş.
İnşallah da öyle başlar öyle biter diyelim. Ya her şeye rağmen ben Beşiktaş'ı bir adım önde görüyorum ama Trabzon yener diyeyim ya 2-1.
Skor 2-1 Trabzon yener dedi. Benim içimden skor görünüyor arkadaşlar.
Dakika bir gol bir.
4'e 1 Birol. O yüzden ben de 4-1 skor <laughs> veriyorum. Maç başladı, ses verelim. Saldır Beşiktaş'ım oley.
Aha. Aferin.
Hadi oğlum.
Vur.
Ver pasını be. Ya Ghezzal öyle mi vurulur ya? Dakika 12.
Şey vurdun ya.
İlk pozisyon Beşiktaş'tan geldi ama çok kötü.
Çok çok şey vurdun ya. Çok kötü vurdu ya.
Çok kötü vurdu ya.
Oluyor lan.
Aha.
Ve <laughs> ilk yarı bitti.
Abi var ya.
Hayatımda izlediğim en kötü ilk yarılardan biriydi arkadaşlar.
Aynen.
Hani pozisyon bile yok.
Benim
Bırakın şeyi. Hani şu kaleye şutu, pozisyon, hiçbir şey yok ya. Bu ne ya?
uzatmada da
Çok kötü bir maç oldu ya.
Çok kötüyüz.
Çok berbat ya.
Bakalım ne olacak? Beşiktaş kötü. Trabzon Beşiktaş'tan da kötü. <laughs> İkinci yarı görüşmek üzere. Hadi. Aha! Hadi be abi be! Hadi be! Attık be! Ulan Maxim ya!
Yine ya.
Ulan Maxim ya!
Falan yani sen git kimi çıkar?
ya.
Eyvah eyvah!
Ya geri zekalı ya.
Bravo Mert be!
Aslanım be.
Geri zekalı ya.
Uzadı valla.
Vallahi Mert uzadı ya.
O topa da uzansın abi, zaten yavaş yavaş gidiyor.
Dakika 65.
Ama aşıtma gidiyor birader.
Ya onun aşırtmasından ne olur ya?
Hadi çık artık be Onur be.
Aşırtma yapamadı ki birader.
Hareketlendi maç hadi.
Yapamadı zaten.
Yapamadı.
Beceriksiz.
Sert vuruyor topu. Gol.
Değil.
Bravo be be.
Ya.
Bravo oğlum be. Ulan Mert harikasın Mert.
Uzaklaştır.
Helal olsun be.
Uzaklaştır, direkt gol gelecek yoksa. Heh.
Dur oradan bir şey çıkacak ya.
Yok ya, ne çıkacak ya.
Ne çıktı?
Topa dokunuyor oğlum adam.
Topa dokunuyor.
Ulan vursanıza şuna ya.
Olmuyor. Oluyor.
Geri zekalı ya. Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Dik işte dik.
Bir çevre
Uzaklaş. Vur gitsin.
Ya vallahi billahi
kontrol yapıyor.
Ha tamam.
ya. Kafası önde.
Hadi be.
Hadi N'Koudou be.
Olmaz.
Hadi N'Koudou be.
Galatasaray topçu var. Nereye geçiyor?
Olur belki ya.
Hadi N'Koudou. Hadi abi bu. Çok güzel.
Vur.
Allah seni ne yapmasın bu ya.
Ulan var ya be ya.
Yazıklar olsun ya.
Nereye baktı lan bu Aboubakar?
Oldu.
Anam! Anam atamadı!
Allah belanı vermesin senin be!
Anam anam kaçan gole bak!
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun?
Ben mi yaptım?
Götünle dağları devirdin kardeş.
<laughs>
Bu ikinci nasıl vuramadı lan o topu?
Anam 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 kaçan gole bak Trabzon'un.
Bak bak bak. Hadi bak bu nasıl vuramadı?
<laughs> Direğe bak direğe.
Koley koley.
Trezeguet gevşek.
Kolay olmuş oldu.
Koley be.
Hayır Trezeguet.
Beklememiş ki.
Ha, bak çok ağır hareket ediyor bak Trezeguet'e bak. Ulan bir adım daha sonra o atacak golü lan.
O an.
O çok rahat atacağım diye
Bravo be
He.
hareket yaptı o.
Koley Onur, bravo oğlum ikinize de.
Evet rahat atacağım diye şey yapmadı. Orada adamı beklemedi ya.
Aynen öyle.
Beklemedim.
Adam takımı için ayağını kırdı.
Anam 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 nasıl bir gol kaçırdı Trabzonspor öyle.
O nasıl bir orta ya?
Aha.
Kimse yok.
Lan. Aha.
Aha! Hadi be! Uğurcan kurtardı.
Kaleci lan kurtaracak
Onun üstüne geldi.
Dakika 86.
ya.
Onun
Üstüne geldi baba.
Çok sert gitti ama.
üstüne geldi.
Çok sert
Üstüne geldi.
Atlamasaydın ona keşke ya.
gitti ama.
Bak bak Beşiktaş'ta oğlum nasıl görüyor?
Ulan yavşak adam Salih'e de versene o zaman sarı kartı.
Hiç. Bak.
Orada sarı kart veriyorsun.
Terbiyesiz herif.
O zaman herkese vereceksin onu.
Bak bak bak.
Terbiyesiz.
Tamam doğru.
İşte sarı.
Burada doğru yaptın da deminden Beşiktaş'ta niye doğru yapmadın?
Sarı işte.
Salih'te niye doğru yapmıyorsun?
Çıkıyor böyle ya.
Hadi oğlum.
Onda da devam ettirdi, bunda da.
Aha vur. İçeriden çevirdi hocam.
Gol!
Vardan bakın şuna bir.
<laughs> Nereden gördün?
İçeriden çevirdi.
Hocam oradan bakın.
Derken çıkardı.
Ulan Fenerbahçe maçına dün 10 dakika verdiniz lan.
İnsan kişiliğin belli olacak, tamam mı?
Ne 5 dakikası ya?
Öyle şey yok yani. Sen adamı kötüleyemezsin.
Aynen öyle.
Oğlum dün hiçbir şey yoktu maçta, 10 dakika verdiniz. 5 dakika nedir lan?
Dün
Fener gol
O
Fenerbahçe kazansın.
atacak ya.
Fenerbahçe, o Fenerbahçe.
Fenerbahçe aslında bu maçta 10 dakika vereceklerdi ha.
Aynen. Abi dün hiçbir şey olmadı ki ya.
Dünkü maçta hiçbir şey yok, 10 dakika verdi ya.
Ya bile bile verdi
Evet, onda durum.
Vara bile
tamam.
Abi maç durmadı ki.
gidilmedi hani. Vara bile gidilmedi.
Yo, bu da durmadı ya. İlk yarıda hiç uzatmadı ya.
Dün
Bu.
Tamam abi dün hiçbir şey yoktu.
Ver yukarı.
10 dakika verdi, hiçbir şey yoktu.
Ver Necip. Git Onur be. Geldi geldi. Gol geldi hadi.
<laughs>
Ya.
Senin yapacağın ortaya sokayım.
Evet.
Nereye geldi?
Önce orta kesmeyi
<laughs>
Senin
öğrensin de ondan
Ortaya.
yapacağın ortaya sokayım.
sonra.
Siz de öğrenin.
Kim o?
Siz de öğrenin.
Ekudum mu?
Sen gol atabiliyorsunuz.
Yusuf Hernandez atacak.
Bu ne kadar kötü maçtı ya. Nesini çekeceğiz tepki videosunu, nesini editleyeceğiz, koyacağız.
Bu maç atlamışlar bu maçtan.
Vallahi yazıklar olsun iki takıma da ya. Kişi gol atsın, bir şey yapsın, atak yapsın, pozisyon hiçbir şey yok abi. Bu ne kadar bir kötü Beşiktaş'tı ya. Trabzon zaten kötü. Hani Trabzon rahat oynadı da. Ama Beşiktaş'ta hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Vallahi yazıklar olsun ya. Aboubakar hiç sağlıyor. Abi Cenk bizim %50'mizmiş ya. Tek gol atacak adam Cenk'miş yani. Cenk herkesi hareketlendiriyor demek ki bu Beşiktaş'ta. Abi bir Cenk yok, pozisyona giremiyor ya. Vallahi billahi ya. Tamer sen ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Şenol abi.
Yani ne söyleyeceğim?
Valla kötü bir maçtı. Son dakikalar maçın adamı soracağım. Mert diyorum ben. Trabzon'un 2-3 tane çok net pozisyonu çıkardı.
Bence de Mert ya.
Kötü bir maçtı.
Birol.
Bence de maçın adamı Mert. Çok kötü bir futboldu ya. Abi çok zevk almadım yani. Bu ne ya böyle?
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ha, Trabzon dediğin gibi rahat da Beşiktaş da hiçbir varlık gösteremedi ya.
Aynen öyle.
Hiçbir varlık.
Ligi bıraktı Beşiktaş da burada.
Bak
Biz zaten <laughs> çok oldu bırakalı da.
Siz.
Ya yensen yine bir ümidin şeyin bir şekilde olurdu.
dün de kızdım bak şu şey var bak yine aynısını söylüyorum ya abi bak burada var ya birbirinize forma değiştirmeyin. Bak orada taraftarlar gelen taraftarlar sizden galibiyet bekliyor böyle kötü oynuyorlar veya şey yapıyorlar. Abi gidin soyunma odasında yapın ne yapıyorsanız ya.
Ne bok yerseniz yiyin de değil mi?
Ha vallahi bak ya gidin orada bitince oturun çay için.
Ama doğru ya, değil mi? Biz burada kahroluyoruz, küfür ediyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz.
Kahve için. Ya kar oluyor bak. Şimdi sen birazdan sarı kart sonra adamlar şey yapıyor.
Veya oradakiler 500 bin lira para veriyor, maç izliyor. Sonra dediği gibi böyle bir şey çıkıyor ortaya.
Hiç sikinde değil ki adamların. Adam aldığı paraya bakıyor.
Yani işte değil mi abi? Ha.
Allah'ın sen top mu oynadılar ya?
Yes.
Yazıklar olsun ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.